Dünyaya gelmemiz bile iki kişinin aldığı karar sonucu. Bizim herhangi bir dahilimiz yok. Aynaya baktım. Aynaya bakar bakmaz dış güçler der. Biraz gerildim. Kültürü suçlayabilir, coğrafya kaderdir denilebilir. Verdiğimiz kararlar, tercihlerimiz bizi bir yere götürüyor. Herkese merhabalar. Bugün yine başımdan geçen bir olayı anlatıp üzerine biraz konuşup kapatacağım. Arkadaşımın iş yerindeydim. Oraya sık sık giderim. Yine bir gün oradayken bir telefon geldi ve not almam gerekti. Hemen tabii çevremden kalem sordum. Telefon gelmeden beş on dakika önce kalemle bir şeyler yazmıştım. O da yok. beş altı tane çalışan var. Ee, sürekli bir kalem lazım olabiliyor. Daha beş on dakika önce elimde olan kalemi bulamayınca ve o an hemen bir şeyler yazmam gerekince biraz gerildim. Tabii bir yandan da düşünüyorum, yani kalem nerede olabilir? Yani buralarda yok. Soruyorum, herkes bende de kalem yok diyor. beş on dakika sonra ben lavaboya gittim. Lavaboda elimi yıkarken aynaya baktım. Aynaya bakar bakmaz şuraya kalemi yerleştirmişim ve üzerimde olan kalemi aramış, onu bulamadığım için bu kadar stres yapmışım. Önemli değil, bu basit bir olay ama başına gelen olayların aslında kendi yaptığı hataların, kendi verdiği kararların, tercihlerin sonucu olduğunu bir türlü kabul etmek istemez insanlar. İnsanların geneli böyledir, istisnalar olmak kaydıyla. Ayna orada kendi yaptığım hatayla karşı karşıya kalmamı sağladı. Başıma gelenlerin çevredekilerle alakalı olmadığını, aslında kendi yapmış olduğum davranışların sonucu olduğunu anlamamı sağladı. Hayat da böyle. Hayatta yaptığımız davranışlar, verdiğimiz kararlar, tercihlerimiz bizi bir yere götürüyor ve insan kendini eğer tanımazsa bu süreçte sürekli hatayı dış tarafta arar. Ülkeler bazında baktığımızda dış güçler der. Kendi bireysel olarak bakarsa kültürü suçlayabilir, coğrafya kaderdir denilebilir. Her insanın belli bir dönemi vardır. Anne babasını suçlar. İçine doğduğu aileyi suçlar.
Aslında kendi hayatının kendi kararlarıyla, kendi tercihleriyle devam ettiğinin birçok insan farkına varmaz. Burada şöyle bir şey devreye giriyor. Özgürlük. İnsanın kendini tanıması özgürlüğe açılmış bir kapıdır. Her insan köle doğar. İsmini kendi koyamaz, inancını kendi seçemez doğduğu zaman vaftiz edilir, sünnet edilir. Dünyaya gelmemiz bile iki kişinin aldığı karar sonucu. Bizim herhangi bir dahilimiz yok. İnsan özgür bir canlı olabilmesi için tercih etmesi gerekiyor. Kendi kararlarını kendi vermesi gerekiyor. Ve burada insan kendini eğer tanımaz, dönüp kendi içerisinde bir yolculuk yapmazsa, sürekli hatayı dış tarafta ararsa özgürlüğünü kısıtlamış oluyor. Erich Fromm bunu insanın kendini doğurması olarak adlandırıyor. Yani her insan ikinci kez doğabilir mantığında bir cümle. İnsanın kendini doğurması demek, kendini tanıması, kendi hayatını yaşaması, kendi ayaklarının üzerine basması, hiçbir şeye bağımlı olmadan kararlar verebilmesi demek. Ve her doğum gibi insanın ikinci kez doğması da sancılı olacaktır. O yüzden benim kalem örneğinde verdiğim gibi aynaya bakıp gerçeklerle karşı karşıya kalındığında insan önce bir şok geçirir. Bu basit bir örnek ama hayat içerisinde böyle oluyor. Kendi yaptığı hataları insan kabul etmekte çok zorlanır. Ve bunu unutmak için elinden geleni yapar. Sürekli bundan kaçmaya çalışır. Ama o acı gerçeklerle karşı karşıya kalıp onlarla selamlaştığınız zaman insan özgür bir şekilde hayatını devam ettirmeye başlıyor. Burada bir kavram karmaşası olabilir. İnsanın kendini bilmesiyle kendini tanıması aynı değildir. Her insan adını bilir, yaşını bilir, yaşadığı yeri bilir, kültürünü açıklar. Ama kendini kendisiyle tanışması her zaman bir ayna gerektirir. Almanya'ya ilk geldiğimde ben Almanya'yı bildiğimi zannediyordum. Gelip burada bir müddet yaşadıktan sonra ben sadece Almanya'yı bildiğimi ama tanımadığımı gördüm. Şimdi yavaş yavaş Almanya'yla ve Almanların kültürüyle tanışmaya başlıyorum. Türkiye'den Almanya'ya yaptığım seyahat gibi insan kendi içerisine işte o aynayı tutup bir yolculuk yaptığı zaman kendini bilmekle yetinmez, aynı zamanda kendisini tanır. Umarım her insan kendini tanıma fırsatı bulur. Kendini tanıma ve özgürlüğü yaşama fırsatını bulur. Bunu elde edecek cesareti inşallah hepimiz buluruz. Özgürlük kolay bir şey değil. Hatta köleler, köleliğin kaldırılmasını düşünüldüğünde, konuşulduğunda en çok itiraz eden gruptu. Konforludur. İnsanın özgür olmaması konforlu bir şeydir. Ve bu konforu bozup neden özgürlük peşinde gider bir insan?
İşte orada dönüp kendisine sorması gerekiyor. Bu bir tercih meselesidir. Umarım hepimiz özgürlüğü tadabiliriz. Herkese selam.